Merhaba arkadaşlar, Tapu ve Kadastro Genel Müdürlüğü görevde yükselme sınavına hazırlık maratonuna hoş geldiniz. Bu bölümde sınavın en can alıcı konularından biri olan o meşhur iki bin yirmi iki bölü dört sayılı genelgeyi birlikte didik didik edeceğiz ve sınava tam anlamıyla hazır olmanızı sağlayacağız. Konuyu daha kolay kavramanız için altı temel adıma ayırdık. Her adımda sınavda karşınıza ne çıkabilir, nelere özellikle dikkat etmeniz gerekir, bunlara odaklanacağız. Hazırsanız başlayalım. Evet, ilk durağımızdayız. İşe en temelden şu soruyu sorarak başlayalım. Bu genelgeye neden ihtiyaç duyuldu? Yani hangi problemi çözmek için yayınlandı? Gelin işin neden kısmını bir anlayalım. Aslında amaç çok basit. Türkiye'nin neresine giderseniz gidin, her tapu müdürlüğünde işlerin aynı şekilde tek bir standart kuralla yürümesini sağlamak. Hani o meşhur ilden ile değişen uygulamalar var ya, işte bu genelge onlara son vermeyi hedefliyor. Peki bu standartlaşma kağıt üzerinde güzel de pratikte nasıl işliyor? İşte burada işin iskeleti devreye giriyor. Müdürlüklerin sınıfları ve o çok konuşulan yetki devri meselesi. Burayı doğru anlarsak gerisi çorap söküğü gibi gelecek, emin olun. Aynen öyle. Tam dört farklı kategori var. Tapu müdürlükleri de aynı şehirler gibi nüfuslarına ve ne kadar yoğun işlem yaptıklarına bakılarak dört farklı gruba ayrılıyor. Ve tabii ki bu gruplama kimin ne kadar yetkiye sahip olacağını doğrudan etkiliyor. Arkadaşlar işte bu tabloyu adeta fotoğrafını çeker gibi aklınızda kazıyın. Sınavda buradan bir soru gelme ihtimali o kadar yüksek ki hangi grupta yetki devri bir zorunluluk, hangisinde bölge müdürlüğünün isteğine bağlı ve en önemlisi hangisinde kesinlikle yasak. Bu ayrım size sınavda net bir puan getirebilir, benden söylemesi. Peki ya müdürle yardımcısı bir konuda anlaşamazsa ne olacak? Kriz mi çıkacak? Hayır. Genelge bu sorunun da cevabını net bir şekilde veriyor. Son söz her zaman müdüründür. İsterse işi bizzat kendisi devralır, isterse de yazılı bir emirle bu iş benim dediğim gibi yapılacak der ve noktayı koyar. Hiyerarşi burada çok net. Şimdi de işin vatandaşa dokunan yüzüne, yani başvuru birimlerine geliyoruz. Bakın burası çok kritik çünkü sınavda birbiriyle karıştırılmaya çok müsait iki önemli kavram var. Temel belge incelemesi ve ayrıntılı tasarruf yetkisi kontrolü. Gelin aradaki farkı sonsuza kadar netleştirelim. Temel belge incelemesi adından da anlaşıldığı gibi çok yüzeysel bir kontrol. Şöyle düşünün, bir konsere girerken kapıdaki görevlinin biletinize bakması gibi. Biletin sahte olup olmadığıyla değil, sadece biletin var olup olmadığıyla ilgilenir. İşte burada da personel belgenin içeriğinin doğruluğuna bakmaz. Sadece imza var mı, mühür tamam mı gibi şekli unsurları kontrol eder. Hepsi bu kadar. Ayrıntılı yetki kontrolüne geldiğimizde ise işte o zaman işin rengi tamamen değişiyor. Artık kapıdan girdik ve işin uzmanına geldik. İşlemi yürüten personel belgeleri adeta bir dedektif gibi didik didik eder. Hukuken geçerli mi, yetki doğru mu, içerikte bir pürüz var mı, yani işin hem şekline hem de ruhuna, özüne bakar. Asıl hukuki güvence de zaten bu aşamada sağlanıyor.
Ve işte bu tablo, o iki kontrol arasındaki devasa farkı size tek bir karede özetliyor. Sınavda temel incelemeyi kim yapar veya ayrıntılı kontrol hangi aşamada devreye girer gibi bir soru gelirse, cevabınız tam olarak bu tabloda. Kim, neyi, ne zaman ve hangi sorumlulukla yapıyor, burası tam bir sınav sorusu deposu. Gelelim şimdi sistemin kalbine, yani bütün bu işlerin döndüğü makine dairesine. Bütün bu süreçlerin arkasında nasıl bir teknoloji var? İşte o meşhur otomatik havale sistemi ve onun yönettiği farklı iş akışları. Bu sistemin aslında tek bir amacı var. Adam kayırmaya, bu zor işi sen yap, şu kolay işi de ben alayım demeye tamamen son vermek. Sistem her işin zorluğuna göre bir puan belirliyor ve bu puanlara göre işleri personele adil bir şekilde tamamen otomatik olarak dağıtıyor. Yani her şey matematiksel, her şey şeffaf. Diyelim ki web tapudan bir başvuru geldi. Sistem önce bir tarama yapıyor, eksik var mı diye. Eğer bir eksik bulursa vatandaşa hemen bir S M S gönderiyor ve diyor ki, bak şu belgen eksik, bunu tamamlaman için sana tam üç iş günü süre. Eğer bu sürede eksiği tamamlarsanız ne ala, işiniz yola devam eder. Ama o üç gün doldu mu sistemin hiç şakası yok. Başvurunuzu otomatik olarak iptal eder. Kural bu kadar net. Peki ya fiziki başvuruda, yani müdürlüğe elden evrak teslim ettiğinizde durum ne? İşte orada kural çok daha katı. Ya hep ya hiç. Eğer tek bir belgeniz bile eksikse başvurunuz o anda kesinlikle kabul edilmiyor. Size gidin eksiğinizi tamamlayın sonra tekrar gelin diyorlar. Web tapudaki gibi üç gün bekleme süresi falan yok. Bakın sistemin ne kadar ince düşündüğüne dair harika bir örnek. Diyelim bir ev alıyorsunuz ama evin üstünde bir banka ipoteği var. Sistem hemen devreye giriyor ve diyor ki bir dakika, alıcı bu ipoteği bildiğini ve kabul ettiğini ıslak imzasıyla onaylamak zorunda. Eğer alıcı o an oradaysa hemen başvuru formuna imzasını atıyor. Orada değilse bile resmi senet imzalanmadan önce o imzanın mutlaka alınması şart. Yani sistem sizi ileride yaşanabilecek benim bundan haberim yoktu gibi tartışmalardan en başından korumuş oluyor. Şimdi de emir komuta zincirine, yani hiyerarşiye bakalım. Bir işlem sürecinde kimin hangi şapkayı taktığını, sorumluluk alanlarını netleştirelim. Hazırlayan kim, kontrol eden kim, son onayı veren kim? Bu görev dağılımını bilmek, sistemin ruhunu anlamak demek. Bu tablo aslında her şeyi özetliyor. İşlem personeli, işin mutfağındaki aşçı gibi işlemi en ince detayına kadar hazırlıyor. Yetkili müdür yardımcısı, yemeğin müşteriye gitmeden önceki son tadını yapan şef gibi her şeyin doğru olup olmadığını kontrol ediyor. Müdürse restoranın sahibi gibi genel işleyişe bakıyor, sorunları çözüyor ve her şeyin yolunda gittiğinden emin oluyor. Gördüğünüz gibi herkesin rolü çok net.
İşlem destek sistemini de bir tür dijital joker personel gibi düşünebilirsiniz. Diyelim ki A şehrindeki tapu müdürlüğü aşırı yoğun, B şehrindeki ise daha sakin. İşte bu sistem sayesinde B'deki personel yerinden bile kalkmadan A'daki işlemlere uzaktan destek verebiliyor. Böylece ülke genelindeki iş yükü anlık olarak dengelenmiş oluyor. Tam bir teknoloji harikası, değil mi? Ve evet, geldik finale. Şimdi tüm öğrendiklerimizden yola çıkarak sınavda doğrudan karşınıza çıkabilecek nokta atışı bilgilere odaklanacağız. Kalemler, kağıtlar hazırsa bu kilit noktalara özellikle dikkat kesilin. Haydi bakalım, ilk potansiyel sınav sorusu geliyor. Web tapu başvurusunda bir belge eksikse vatandaşın ne kadar süresi var? Biliyorsunuz sınavlar bu tür süreleri sormayı çok sever. Cevap net. Tam üç iş günü. Unutmayın, iş günü. Ve bu süre geçerse başvuru otomatik olarak iptal ediliyor. Bu detayı sakın atlamayın. Peki bir de madalyonun diğer yüzüne bakalım. Aynı durum vatandaşın bizzat müdürlüğe gelerek yaptığı fiziki başvurularda nasıl işliyor? Kural aynı mı yoksa bambaşka mı? Fiziki başvurularda tolerans sıfır. Kural çok keskin. Eksik belge varsa başvuru o anda kabul edilmez. Vatandaşın tüm belgeleri toplayıp sıfırdan yepyeni bir başvuru yapması gerekiyor. İşte bu fark tam bir sınav sorusu adayı. Ve son olarak gelin tüm bu teknik detayların dışına çıkıp büyük resmi düşünelim. Bütün bu standartlaşma çabasının asıl amacı ne? Sadece işler daha hızlı yürüsün diye mi? Hayır, asıl amaç vatandaşın devlete olan güvenini tazelemek. Türkiye'nin hangi tapu dairesine giderse gitsin aynı kurallarla, aynı kalitede hizmet alacağını bilmesini sağlamak. Bu genelge aslında güven ve öngörülebilirlik inşa ediyor. Sınavda sadece maddeleri ezberlemekle kalmayın, o maddelerin arkasındaki bu felsefeyi de anlamaya çalışın. İşte o zaman gerçek başarı gelir.